Giden kaybedendir, gittin kaybettin. Bir şehir yakınıma bile yaklaşma. Gözlerim yanıyor. Yine başlamış gibi. Ben başlatmadım. Efendim? Okey. Kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ee... <laughs> Bugün oha ne diyeceğimi unutuyorum. Bugün günlerdir çekmekte olduğum... Oha konuşmayı unuttum ama. Gelme bildirim, gelme. Bir de sen gelme üzerime. Bugün günlerce çekmekte zorlandığım videoyu çekme günüm. Ağzına sıçtım Türkçenin. Evet, başlıktan da gördüğünüz üzere bugün film önereceğim size. Film. Film. Neyse artık. Ee, Aralık ayındayız. Yeni yıla girmeden videoyu çekmem gerekiyor. Çünkü hani iki bin yirmi beşte izlediğim filmler genelde. Hepsi yani çoğu. Ee, hani öyle bir film önerisi falan çekeyim dedim yani. Sırf bu videoyu çekeceğim diye gömleğimi ütüledim. Nasıl? Yeşil bana yakışıyor mu? Doğruyu söyleyin. Bence yakışıyor. Öyle. Öyle bugün size film önereceğim. E, günlerdir çekemiyorum çünkü duramıyorum yani. Netflix'ten, Amazon'dan bir sürü üyelik yaptırdım sırf film izleyeceğim diye. Sabah akşam böyle film izliyorum. Öyle bir boşluktayım yani. Ama karşıma böyle hani öyle bir film çıkıyor ki çok beğeniyorum ve kesinlikle bunu bu listeye eklemeliyim diyorum. O yüzden video çekimi sürekli gecikiyor. Şu anda yani sınırlı zaman aralığında çekiyorum çünkü güneş gidiyor.
Güneş gidiyor, güneş.
Güneş gidiyor yani şu an. Ve ben gün ışığında video çekmeyi severim. Şöyle bir listemiz var elimizde. Şöyle bir liste. Ders için not almam. YouTube videosu çekeceğim diye not aldım bunları. Şimdi teker teker böyle ondan geriye sayıyormuşum gibi düşünün. İlk önce böyle hani ya izleyin, <laughs> güzel filmdir dediklerimi söyleyeceğim. En güzelleri en sona bıraktım. En sona bıraktım. Dediğim gibi sürekli günden güne film izliyorum. Yeni bir film keşfediyorum ve çok beğeniyorum gerçekten. O yüzden böyle aralara ekledim beğendiklerimi. Genellikle de listenin birinci numarasına yakın yerlerde yani. Çok güzel filmler denk geldi. Evet, çok boş yaptım dört dakika boyunca. Geçiyorum filmlere. Öncelikle küçük bir rica daha.
Güvercin. Küçük bir rica daha. Çok güzel. Yani çok güzel. Konusu tam olarak anlatamam. Direkt filmleri öyle söylüyorum. Çünkü çok spoiler vermiş olurum ki veririm yani. Anlatırım komple. Küçük bir rica daha. İzlesen, izleyin, izlemeseniz de olur demiyorum. Bence izleyin, güzel. Ters köşe, te-, ters köşelerle dolu. Bu arada ben korku gerilim film önerisi demiş miydim? Demedim çünkü B on iki Alzheimer'a doğru <laughs> gidiyorum. Neyse. Bunlar gerilim filmleri. Korku gerilime giriyor sanırım. Evet. Listenin sonunda aslında ama bizim gönlümüzde başındadır. <laughs> Küçük bir rica daha. Birinci film önerim. İkinciye geçiyorum. Bu video nasıl ilerleyecek hiç bilmiyorum. Eli. Eli diye okunuyor. Eli diye yazılıyor. Bunu da Netflix'ten izledim. Ee, biraz şey bir yapım. Nasıl diyeyim? Ee, yeni bir yapım değil yani. Az da sıçtım kapısı. Sakin olun, hallettim, sakin olun. <laughs> Ay bu arada bak şurayı boşluk bıraktım ki film afişlerini koyacağım hani yanlış filmi izlemeyin diye. Çünkü ben izlemiştim evet yanlış filmi. Bu konulara girme. Dediğim gibi yeni yapım değil. Hani iki binlerin yapımı, iki binlerin yapımı. Evet. iki bin kaç yapımıydı ya bu? Ama güzel. Bayağı güzel. Eli'yi izleyin. Eli. Güzel bence. Bunu da Netflix'teydi sanırım. Kaçak bulursanız halledin işte. <laughs> Eli'dan sonra Ritüel. Bence güzeldi yani. Yine gerilimli bir şey. Gerildim mi? Bilmiyorum. Ya üç beş ay önce falan izlemiştim. Pek de hatırlayamıyorum hani izlerken ne hissiyatındaydım bilmiyorum. Ben fazla korkmam genelde yani korku filmlerinden. Ee, öyle. Ritüel var. Yanlış ritüeli açmayın. <laughs> Yanlış ritüeli izlemeyin. Bilmiyorum, bu isimde fazla film yok diye biliyorum ama bulursunuz siz. Ben koyacağım zaten şu tarafa. Ondan sonrasında bunu bu yıl izlemedim bu filmi. Veronica. Veronica'yı izlemeyen varsa da artık yani ben hiçbir şey söylemiyorum. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Ee, bir radyo televizyon öğrencisi olaraktan film izlemeyi kendime bir görev edindim. Bir görev bu benim için. İzlemem lazım, yorumlamam lazım. Bu benim işim gibi bir şey oldu. Yani işim değil aslında ama keyif, zevk meselesi diyebiliriz. Veronica'yı izleyin abi. İzleyin ve bu gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmış diye biliyorum. İnternete baktığınız zaman, e, gerçek olan evi görebilirsiniz. Gösterilir yani. Zaten filmin sonunda da gerçek görüntüleri gö- görüyorsunuz evin içinde. Bak yine bildirim geliyor, delireceğim. Bak delireceğim. <laughs> Veronica'yı da izleyin kesinlikle. Korku gerilim açısından güzel ve gerçek bir hikayeyi anlattığı için Güzel bir filmdir benim için yani. Sonrasında bu sonradan izlediklerimden bu arada. Dediğim gibi hani sürekli karşıma bir film çıkıyor izlemeden duramıyorum diyorum ya. Get Out. Get Out diye şey yapmışlar. Yani filmin ismi Get Out. Get Out. Doğru düzgün mü delaf-, <laughs> telaffuz mu? Kapan diye çevrilmiş sanırım. Kapan. Get Out işte tam. Siz Get Out diye bilin. Gerçekten gerilimliydi. Bayağı gerildim. Tabii ki de ters köşeli. Ko-, ters köşesiz film olur mu? Olmaz bence. Tabii ki de ters köşe. Güzeldi. Gerçekten hani gerilimli mi? Gerilimli abi. Korku mu? Korkudur. Sayılır. Bu arada ben bu filmleri özellikle korku filmi zaten başka bir yani film izlemiyorum. Korku gerilim dışında. Bayağı ortam yapıyorum yani. Karanlık bir alana geçiyorum. <laughs> Karanlık. Ee, iki kulağımı da kapatmıyorum ama öyleli yani hani ya dışarıdan gelen sesleri duymak için, korktuğum için değil. Get Out'tan sonra Karabasan. Bunu Prime'dan mı izledim acaba ben? Bilmiyorum. Yine koyarım afişini yan tarafa. Karabasan gerçekten gerilim kardeşim. Tabii ki de ne var? Ters köşe var. <laughs> Tabii ki de ters köşe var. Gerilimli ve ters köşeli bir film. Ben çok beğendim. Yani kesinlikle izlenmesi gerekir diye düşünmekteyim. Kesinlikle. Sonra bunu zaten artık bilin. Split. Split diye mi okunuyor? Parçalanmış. Hani bilin bunu. Bunu bilin ya. James McAvoy muydu? <laughs> Adamın adını unuttum. Bayılıyorum ben o adama. Onun başrollerinde oynadığı Parçalanmış ve Glass. Ondan sonra Parçalanmış'ın ikinci filmi diye biliyorum. Sanırım öyledir umarım. Yanlış bilgi vermek istemiyorum burada. İzleyin yani. Korku gerilim midir? Bence o kategoriye giriyor. Hiç bakmadım. <laughs> Korku gerilim de mi diye. Bence fantastiğe girer ya. Ama güzel, bence bunu da izleyin. Bu, bu film yani izleyin izlemeseniz de olur filmi. Çünkü ben çok gerilmedim. Ee, neydi ya? Anya Taylor-Joy. Tamam. Anya Taylor-Joy. Umarım doğru söylemişimdir ismini. O kadını ben seviyorum. Oyunculuğunu da beğeniyorum. O yüzden bunu da izlemiştim. Sırf o kadın var diye dedim ki yani bu oynuyorsa, bu kadın oynuyorsa bir şeyler vardır bu filmde dedim ama öyle çok da gerilmedim. Çok da korkmadım yani. Ama cadı. Öyle. Öyle yani izleyin. Yani izlemeseniz de olur belki. Ama izleyin yani yine de. Talk to Me. Çok güzel. Bunu kız kardeşimle izlemiştim ve çok güzeldi bence. Korku gerilimli ne olduğunu pek anlamıyorsunuz izlerken aslında. Yani ben anlayamadım. Ama güzel. Korku ve gerilimli listemizde geriye doğru saydığımda on ikinci sırada kardeşim. Tam olarak yirmi film gözüküyor ama aralara da eklediğim için yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç sanırım. yirmi üç tane film önermiş olacağım size.
Ya da yirmi dört, <laughs> bilmiyorum. Talk to Me, Konuş Benimle gerçekten çok gerilimli ve güzel bence. Konusu da bence ilgi çekici gibi diyebilirim. İlgi çekici. İzleyin. Ölüm günün kutlu olsun. Çok güzel. Yani bu da gerilimli. Yine katili arıyorsunuz. Çok güzel. Filmin içeriğinden bahsetmemem lazım. Çünkü direkt spoiler vereceğimi biliyorum. Elimde eyeliner <laughs> şeysi var. Direkt spoiler veririm ben. Hemen hemen söylerim yani. O yüzden içeriğinden bahsetmiyorum. Güzel mi değil mi onu söylüyorum. Siz ya izlersiniz herhalde. Sonra Ölüm Günü Kutlu Olsun. Evet, Ölüm Günü Kutlu Olsun. Bence güzel. Güzel. Instagram Reels'lerinde kesitleri peşimi bırakmadığı için izlemek zorunda <laughs> kaldığım bir filmdir. Ondan sonra Lanetli Ev var. Lanetli Ev iki pardon. Şimdi di- diyeceksiniz ki Lanetli Ev biri önermedin. Neden ikiyi öneriyorsun? Çünkü biri izlemedim. Ee, evet izlemedim. Yani Lanetli Ev iki karşıma çıktı. Öyle korku filmleri ararken bu karşıma çıktı. Bunu izlemiştim. Bence bayağı gerilimli ve çözülmesi gereken olaylar var. Anladın mı? Bak böyle şey konularını sevmiyorum ben. Özellikle Türk yapımlarında... Aa bir saniye, ben yanlış yanlış filmi söyledim az önce. Geri sar, geri sar, geri sar. Bahsettiğim cadı o cadı değil. <laughs> Yani Anya Taylor-Joy'un oynadığı cadı filmi değil. Bir, bir kere daha yazmış mıyım? Hayır, yazmamışım. Bu cadı filmi Türk yapımı olan cadı filmi. Şu anda aklıma geldi. Ben de diyorum ben niye bunu listeye yazdım? Çünkü dediğim gibi hani izleseniz de olur, izlemeseniz de olur dediğim bir film bence. Cadı Türk yapımı bir film. İlk defa dedim ki Türk yapımı bir film izleyeceğim. Başrolündeki adamın ismini unuttum. Ama o adamı seviyorum. Oyunculuğunu da beğeniyorum o adamın. Ve oynamış yani gerçekten. Bu Cadı filminde de oynamış. Ee, yani en çok beğendiğim Türk yapımlarından birisidir diyebilirim. Korku filmi. Hatta tek ya bence. Türkler, üzgünüm ama biz bu işi yapamıyoruz. <laughs> Yani ya sürekli inmiş, cinmiş. Aa. Hayır. Ha, bıktım artık. Ben bıktım yani, anladım. O yüzden ben Türk yapımı korku filmi izlemiyorum. Hep yabancı izliyorum. Ama Cadı filmini kesinlikle öneririm. Bak kesinlikle. Hani listenin birinci sırasındaki filme bu kadar söylemedim bakın. Bak bu kadar değinmeyeceğim ama lütfen Türk yapımı Cadı filmini izleyin. Çok güzel. <laughs> Orayı bir düzeltmiş olduk. Devam edelim hemen. Lanetli Ev ikiden bahsediyor, bahsediyordum. Ee, yine bence korku gerilim anlamında iyi bir film diye düşünmekteyim ben. Bir korku gerilim gurmesi olaraktan bence güzel.
Lanetli Ev iki bu arada. Yana afişi koyacağım. Afişinden bulun. Bazen isimler birbirine benziyor. Aynı ismi yap yapıyorlar mı? Bilmiyorum. Ben yanlış filmi izledim çok öyle. Bir diğer filmimiz Wolfman, Kurt Adam. Evet oluyor bak, Kurt Adam'da ben gitmiştim. Başka bir Kurt Adam'ı izlemiştim. Aslında izlemeniz gereken şey Prime Video'da sanırım. Çok reklam yapıyormuş gibi miyim ama reklam yok hashtag'ini koymam gerek kesinlikle. Wolfman, Kurt Adam gerçekten bu da gerilimli. Gerilim gerilim bir film bence. Ee, yani gerilim filmin, ya korku ve gerilim filminde ağlayamazsın değil mi? Ben ağladım <laughs> kanka. Ben ağladım. Hassas bir dönemlerime denk gelmişti. O yüzden ağlamıştım. Beni yargılayamazsınız. <laughs> Beni yargılayamazsınız. Yine güzel bir film bence. Kesinlikle önereceğim bir film mi? Evet, bence bence önerilir ya. Önerilir. Bir diğer filmimiz Görünmez Adam. Bunu da kız kardeşimle izlemiştim ve gerçekten gerilim, gizem, korku. Bak. Yeter artık. <laughs> Yeter. Bildirim geliyor sürekli, dikkatim dağılıyor. Neyse, Görünmez Adam. Korku, gerilim, gizem. Bu arada şu anda aklıma geldi. Bak şu anda <laughs> ben izlediğim filmleri böyle not almıyorum. Bir süre zam- bir süre sonra hani not almaya başladım böyle, çünkü çok izlediğim için. Şu anda aklıma geldi. Neydi o filmin adı? Gözün aşağısına konulur. Dur. <laughs> Listeye ekliyorum şu anda. Şimdi oraya geleceğiz şimdi eklediğim <laughs> şeye. Görünmez Adam, evet öneririm. Kesinlikle izlenmesi gereken, gerekilen bir film bence. Bence izleyin. Bir diğer filmimiz Hayali. Bunun e, şeyini unuttum. Orijinal ismini unuttum. Ama Hayali gerçekten güzel. Beğendim. Bayağı güzeldi. Yine ters köşelerle dolu bir film. İzleyin. Bunu da izleyin. <laughs> Film önerisi bu kadar. İçeriğinden bahsetmiyorum. Ay bahsetmem gerekiyor muydu acaba ya? Hadi bundan sonra <laughs> bahsedelim. Hayali'de küçük çocukların hayali arkadaşları vardır değil mi? İşte bunda da bunu konu alıyor. Ee, küçük bir çocuğun hayali arkadaşı. Ee, aslında var sanıyorlar ama aslında yok. Ve küçük çocukların hayali arkadaşı her zaman hayali <laughs> değildir deyip bitiriyorum. Dediğim gibi direkt şeye giriyorum, iç spoiler veriyorum yani. O yüzden bahsetmedim. Bir diğer filmimiz Doğruluk mu Cesaret mi? Kesinlikle izleyin abi. Kesinlikle gerilim dolu bir film. Sonunu tahmin edemiyorsunuz. Ben edemedim. Ben edemedim. Ee, aslında ettim. <laughs> Ama söylemiyorum. Doğruluk mu Cesaret mi? Kesinlikle izleyin. Bayağı iyi bir film. Sarar. Kesinlikle sarar.
E, az önce, az önce aklıma gelen film Others, Other, Other mı diye okunuyor? Başka kadın mı ne? Başka kadın. Telefona bakmam <laughs> lazım. Tom Felton'ın, e, filmi. Tom Felton. Ya ben bu internetin de... Tom Felton'ın bir filmi. Bunu yeni çıkarttı sanırım. Yeni vizyona girdi diye biliyorum ama, em, nasıl izlediğimi sormayın. <laughs> Yeni çıktığı sırada hemen izleme şansı buldum. Gerçekten nasıl olduğunu sormayın. Ufak bir YouTube aramasıyla bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii kaldırılmadıysa. O Tom Felton fanına çok teşekkür ediyorum. Dublajlı izlemedim bu arada. Hani Türkçe anlamda ne dediklerini zerre bilmiyorum gerçekten. O filmi nasıl izledim ben onu da bilmiyorum. <laughs> Yani genel olarak ben gerilmek için, korkmak için izlemiştim ama aslında korktum ve gizemliydi bayağı. Düşünün bak, ne dediklerini bilmediğim, anlamadığım halde hoşuma gitti film. Gerçekten güzeldi. Başka kadındı sanırım ya. Başka bir kadın mıydı? Başka kadındı herhalde. İnternet çekmediği için. <sighs> Sakin oluyorum. <laughs> Ee, başka kadını da öneririm. Gerçekten güzel bence. Güzeldir bence. Bir sonraki filmimiz Göz. Ben Göz filmini Annabelle üç diye izlemiştim. <laughs> Yani Annabelle üç diye Gö-, Göz filmini izledim. Dediğim gibi <sighs> nasıl izlediğimi <laughs> sormayın. Nasıl yaptığımı sormayın, ben de bilmiyorum. Film boyunca Annabelle'in çıkmasını bekledim ortaya ama Annabelle diye yok, bir şey yok aslında. Burada da konu aldığımız şey ayna. Aynadan başlıyor. Aynadır yani, bu kadar. İçeriye girirsem, gir-, girirsem mi? Türkçenin yok olduğu <laughs> dakikalardayız. yirmi dakikalık video çekiyorum, boğazım ağrıdı. Ee, ayna işte konusu. Aynadır yani, bu kadar. Küçüklükte, e, değişik olaylar yaşıyorlar iki kardeş. Kız erkek. Çok güzel, çok güzel anlatıyorum gerçekten filmde. İşte sonra büyüyorlar. Tekrar yaşadıkları olayları yaşadıkları eve geri dönüyorlar. Ve aynayı da satılmış ayna. Aynayı da satıldığı yerden tekrar satın alıyorlar. Ve eve koyuyorlar işte değişik olaylar falan. Bence ge-, gerilimli bir filmdi. Bunu ben üç sene önce falan izledim herhalde. üç dört sene önce izlemiş olmam lazım yani. Ben bayağı beğendiğim bir filmdir Gözde. Sonra o yeni en son noktayı bu filmle koydum. Ananın ki. <laughs> Tamam, sakin oluyoruz. Ne diyordum? Bu en son izlediğim film budur. Kıpırdama.
Güzel. Bence ben çok beğendim. <laughs> Bazı kafamda soru işaretleri kalsa da evet, bir ezan eksik çünkü şu anda bu videoya bir ezan eksikti. Üzgünüm ama kapıyı kapatıp <laughs> yorumlama, yorumlamaya devam etmem lazım. Bu arada makyajım nasıl olmuş şekerim? <laughs> Güneş de gitti, gördüğünüz gibi gidiyor yani güneş. Yapacağım bir şey yok, hemen videoyu çekip kapatmam lazım. En son izlediğim film Kıpırdama. Ee, bir kadın bir kadın var işte. <laughs> Ya bak işte anlatırsam komple filmi anlatmış oluyorum. Açıp izlemenize gerek yok. Ben size iyi diyorsam iyidir. Bana güvenin. Ben çok beğendim. Gerilmiştim. Bayağı bir gerilmiştim. Bayağı bir korku değil de gerilim ya. Gerilimdir bu. Ee, ondan sonra bak güzel bak. Böyle gerilimi yüksek, böyle kalp atış ritmimi hızlandıran filmlere geliyoruz. Tutsak Abigail diye çevrilmiş ama no, sadece Abigail. Ee, bir kızı kaçırıyorlar işte fidye için ama hiç kimsenin tahmin edemeyeceği olaylara gidiyor. <laughs> Durum, son durum felaket kötü. Felaket kötü yani. Ee, yani Blood'la pek aranız iyi değilse, o kırmızı şeyle aranız iyi değilse hiç girmemenizi tavsiye ederim. Hassasiyetiniz varsa yani böyle bir şeyden. Tutsak Abigail'i de kesinlikle öneririm. Artık geri sayıma başladık yavaştan. Güzel filmlere geliyoruz. Çok güzeller yani. Önceki saydıklarım da iyi de iyi kategorisinde yani benim için hala. Ama çok çok iyilerine geliyoruz. Tutsak Abigail kesinlikle harika. Ya izleyin. İz, kesinlikle izleyin derim. Ondan sonrasında Penceredeki Kadın. Bu da en sona liste, listeden listeye sonradan eklediklerim arasında ve başa koymuşum kardeşim. Listenin başında bu film. Git izle yani. Mükemmel bir şey. <laughs> Penceredeki Kadın yine e, evden çıkamama hastalığının şeyini bir unuttum şu anda isminin ne olduğunu ama öyle öyle bir hastalığa, rahatsızlığa sahip olan bir kadın var. Evden dışarı çıkamıyor. Ee, işte sonra evden dışarıdaki pencereleri şey yani <laughs> penceresine bakan evleri gözetliyor ve işte yeni bir aile taşınıyor karşı apartmanına, dairesine. Değişik olaylar gelişiyor. Yine ters köşeli bir film. İzleyin derim, bence güzel. <clears throat> Penceredeki Kadından sonra Tarot, Ölüm Kartı. Efsane bir şey. <laughs> Yani gerçekten çok güzel, sağlam bir film derim. Sapasağlam bir film yani. Tarot, Ölüm Kartı Listede son, son dört mü? Son dört değil. İlk dörtten bir tanesi. Artık geliyoruz sonlara doğru. Sakin olun, video bitecek. En güzelini en sona bıraktım. Bir, bir durun, bir sakin olun. Tarot Ölüm Kartı güzeldir kardeşim. Kesinlikle izleyin. Sonra Tarot'tan sonra ne var? Gözlerini kırp. Bu ne? <laughs> Tamam, bir filmde ters köşe olması lazım ama bu kadar da ters köşe beklememiştim. Hiç beklememiştim. Ee, iki tane normal, yani çalışma hayatında bir insan var. Bir davet, bir davet gecesi söz konusu. Orada bir garsonluk yapıyorlar. İki yakın kız arkadaş. Ve işte gecenin sonlarına doğru sanırım o elbiseler giyip o kalabalığın arasına karışıyorlar. Hani eğlence, hani bir eğlence olsun diye. Sonra olaylar gelişiyor, farklı şeyler oluyor. Çok başka yerlere gidiyor konu. Yanlış anlaşılmalar, yani ters köşelerle dolu tabii ki de. Ters köşe önemli. Çok önemli. Gözlerini kırp bayağı güzeldir yani. Bunda da çok gerilmiştim ben. Son üçte gözlerini kırp var yani. Düşünün. Son üç değil ya. Ben niye sürekli yanlış info veriyorum? Sesim çok yankılandı sanki. <laughs> Bak güneş gitti, görüyor musun? Bak. İşime aşık bir insanım, vazgeçemiyorum. <laughs> Evet, Gözlerini kırp. Mükemmel bir filmdir. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Son iki. <laughs> Son iki kardeşim. Bak yine ya. Son ikidir ama listenin ikinci sırasında olan film. Ölümün Sessizliği. Bayağı güzel bir film ve, e, bu mum kuklaların adı ne oluyor? Mum kukla yok, tahta kukla mı oluyor? Bu ne? Porselen mi bunlar acaba? <laughs> Ver kanka. Ver ara gazı. Ver öyle geç. Anyway, e, Ölümün Sessizliği. Eğer böyle kuklalardan korktuğum için bence, üzgünüm, fobimdir yani. Oyuncak bebek ve kukla sevmem. <laughs> Değil, öyle değişik şeylerim var benim maalesef. Ee, Ölümün Sessizliği öyle bir kuklalar arasında, kuklalar arasında ama e, bir çiftin evine, bir çiftin evine bir e, kukla geliyor. Hediye şeyin kutusunda. Ve olaylar bu şekilde başlıyor. Gerilim desen var, ters köşe desen var. Var da var yani. E, bu da biraz rahatsızlık verici bir filmdir bence. Hassasiyetiniz varsa izlememenizi tavsiye ederim ama başlığı görüp de geldiysen senin hassasiyetin falan olmaması <laughs> lazım. Olmaması lazım yani. İzlenmesi gereken filmler arasındadır benim için.
Son bir kardeşim geldik. O filme geldik. Ya diyebilirsiniz ki Zehra bunu mu abarttın bu filmi, ama benim için önemlidir kardeşim. Benim için bu film <laughs> önemlidir. Çünkü e, filmin dörtte üçünde, yani filmin saatini dörde bölersek <laughs> üç üç diliminde, dörtte üç diliminde çok sakin, böyle ne olacak, ne zaman patlayacak olaylar diye heyecanla beklediğim bir film. Bekliyorum yani. Sonra olaylar patlıyor <laughs> bir yandan sonra. Gerçekten nabzımı arşa çıkaran bir filmdi ve ortam hazırlamamıştım bildiğin, hani ışıklar açıktı. Yani ışıklar açıktı, korkabileceğim bir şey yoktu, anladın mı? Ama o ne öyle. <laughs> Gerçekten korku ve gerilim kategorisine yakışan bir film derim ve başrollerin tabii de kim var? James miydi? İsmini de unuttum adamın. Adama hayranım, ismini unuttum adamın. James McAvoy. Bayılıyorum o adama. O adama bayılıyorum. Bayılıyorum da bayılıyorum yani. Kesinlikle filmin filmin mi? Bu listenin başına bu filmi koyarım. Benim beğendiğim bir filmdir. Ama beğenirim yani. Beğenirim. Beğenirim de beğenirim. Öyle. Bu kadardı. Böyle <laughs> bu aralar gerçekten çok film izledim ve geçmişte de izlediğim böyle beğendiğim filmleri toplayıp böyle bir liste yapıp video çekme kararı aldım birden. İçerik lazım YouTube'a. <laughs> Böyleydi. Oy, biraz yakınlaşmayalım mı ayol? Kolyem nasıl bu arada? Ay, konudan bağımsız. Bu şekildeydi. Böyle beğendiğim filmleri bir liste yapıp size sunmak istedim. Siz de izleyin, ne bileyim. Normal videoyu izlemek istemeyenler için, yani buraya kadar gelmemesi lazım o insanın. Normal listeyi ben yazıp açıklama kısmına koyarım. Çünkü korku filmi izlemek istiyorum, korku gerilim, ama önerecek bir şey yok. Hani sürekli Google'a yazmak istemiyorum çünkü her zaman güzel filmler çıkarmıyor. Ben sizin için toparladım. Ben yaptım, ben sizin için <laughs> yaptım. Hayatımda ben ne zamandır gömlek ütülemiyordum ya, gömlek ütüledim. Bir beğeni hak etmedi mi bu insana? Hak etmedi mi? Ay hiç de ben sevmem böyle şeyleri. Beğenin beğenmeyin aman işte pek de umurumda <laughs> değil aslında. Neyse, listemiz bu şekildeydi. Bak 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 notlara bak, notlara. Derste almam böyle nota. Evet, bu şekildeydi. Vallahi beğendiyseniz ne mutlu bana. Ee, gelecek videolar gelecek. Ablanız içerik üretmeye başladı. Sakin olun. Sakin olun. Bu şekildeydi kardeşim. Biraz yani Bu şekildeydi. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Buraya gelen varsa beni izleyen gözlerinden öpüyorum seni. <laughs> Öyle. Videoya giriş de yapamıyorum, çıkış da yapamıyorum. Özür dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnşallah böyle bir anda sıkılıp da YouTube'umu silmem diye düşünüyorum. Çünkü öyle duygusal gelgitler arasındayım. Öyle yani çekmemi istediğiniz ne bileyim bir video fikri varsa kesinlikle önerilere açığım ama eleştirilere de siz açık olun. <laughs> Ona göre yani yazacaklara duyurulur. Öyle. Artık öyle demek istemiyorum. Yeter. Bu şekildeydi. <laughs> Bu kadar öner-, öner-, önereceğim videolar. Yeter artık, videoyu kapatalım. Yarım saatte çekim oldu. Kim editleyecek bunu? Ben editleyeceğim. Bu şekildeydi. Yine çekmemi istediğiniz videolar varsa dediğim gibi önerebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorum yapın şu videolar artık. Yeter. Yeter. Benim kemik kitle yok kanka bu arada yani. Benim kemik kitlem yok. Neyse. Hadi görüşürüz. <laughs> Kendinize dikkat edin. Mental sağlığı sağ <laughs> konuşamadım. Mental sağlığınızı koruyun. Sizleri seviyorum. Bay bay.